Evet arkadaşlar, biz kayıt dışı bir azıcık, çok az bir loot yaptık şöyle. Şöyle göstereyim.
Ucundan bir baktık tadına.
Aynen şöyle. Çok az bir şey yani şöyle. Pek bir şey yok zaten.
Az bir şey sınırsız silah yani.
Ya o kavgada olur. Şöyle şunu da göstereyim.
Allah.
Böyle.
Bahattin.
Bakıyorum şu an.
Bahattin.
Ha bu Yakup'muş lan. Neredesin? Ha drop düştü lan. Oh my god! Wow! Drop düşüyor. Oğlum oyunun sesleri yok bende ya.
Lan niye çıkamıyorum ben? Çağlar Yusuf.
Çok saçma ya.
Fred, İsmail, Mert Hakan.
Mert Hakan.
Komutan, organizatör,
Köpek.
Allah'ıma kitabıma böyle bir clutch yok.
aslan.
Eyvallah reis.
Ya.
Aklın debeleniyor. <laughs>
Ne oldu lan ona?
Kuryeyle buluş. Hadi gidelim.
Ha ben patlattım.
Şerefsiz.
Ben patlattım.
<laughs>
<laughs> Kim öldü lan?
Ben zombi için yapmıştım.
Aç kapıyı.
Bum.
Aç kapıyı gardiyan.
Allah. Kaçıver.
Bu ne leş gibi bir şey ya.
Ha, boru.
Hey, Kareem, I just saw something I've never seen before.
Oo.
This huge bloated infected just fucking exploded.
Lootlayalım.
Gir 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 gir.
Yeah, we call them bombers.
Gazlı bez.
Some of our guys use them to kill other infected.
Allah.
Shoot them, and they take out everything in a 3-meter radius.
Ağzını tüküreyim.
Kidding me?
Keep your distance and you'll be fine. But what about the courier?
Kaldırın beni.
Was he there?
No, I didn't see anybody.
Normal sandım, zombi sandım.
Just fucking zombies.
Döndüğümde bir koydum. Öldüm.
All right. You'll have to go to the village directly, I suppose. Look for a man named Gersel.
Hadi be.
Kimyasal maddeyi ne yapayım ben? Bana gazlı bez verin.
Hadi be.
Uy, 64 vuran şey buldum lan.
Partinin garibanlık. Ha gene öldü.
Oğlum lan canım yokmuş. Yardım edin, yardım edin.
Ben dur geliyorum. Geliyorum. Dun, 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 dun.
Buraya yardım et, yardım et.
Koşamıyorum yalnız dur. Dun, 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 dun. Vah.
Bir tane daha var.
Yettim ulan. Nerede?
Tam karşımda bana bakıyor. Geldi, geldi.
Abi geldiler abi.
Ne kadar zormuş lan böyle kaçmak.
Ha sen paşam zora geldin değil mi ilk defa?
Vallahi az öyle oldu. Yine Allah'tan olağanüstü parkur yeteneklerim bu.
Anam ölüyorum.
Şey...
Oğlum köprü ne anasını satayım.
Sakın nefes bitme. Oh, vallahi var ya.
Lan biz niye köprünün ilerisinde biz geriye dönmemiz lazım? Biz niye böyle gidiyoruz?
Aşağı atlamamız gerekiyormuş da. Suya atlamak lazım. Hop.
Envy family Allah.
Ya bu tek atması ve tek atması ve tamamen. <laughs>
Oh, something ripped them limb from limb.
Bak dediği buldum ha. Tamam tamam.
Search the bodies. Look for some blueprints in a small envelope.
Aha burada tüfek çıkacak. İlk tüfeğimizi alacağız bak. Allah.
Allah Allah. Dur lan geliyorum bir dakika. Beni bekleyin.
Bak ben direkt bu adamı öldürmeye oynuyorum.
Allah ayağım kırıldı dur.
Did you find the envelope?
Hayır öldüm.
Not yet.
Lan bizi beklesene ya bot.
Wait a sec.
Öldüremedim. <laughs>
Aa geliyorum.
Oğlum şerefsiz attığını vuruyor, yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Lan ben de vuruluyorum dur ölüyorum. Aa öldüm herhalde.
Havada öldüm. Gel gel yanım safe. Binanın dibine gelirsen vuramaz orada.
Vuramaz mı?
Vuramaz tabii oğlum, aşağıya nasıl sıksın adam.
Öldüm lan cana bak.
Hadi çabuk 9 8.
PUBG oynuyorsun sen. İkin ol lan öldüm ben öldüm. <laughs>
Ağzını tüküreyim ben de ölüyorum.
Dur.
Hop. Kaç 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 geri kaç lan, nereye gidiyorsun?
Lan beni kaldırsanıza.
Dur dur kaldıracağım bekle.
Ben sizin için öldüm. 12 saniye.
Dur canım fullleyeyim.
19. 7. Heh.
Ya Mustafa niye vuruyorsun adamı ya?
Yalnız
Hemen silahımızı alalım.
Yeah, boy.
lan niye aldın? Ben alamıyorum.
<laughs>
Yok vallahi bir tane var. Bana kadar var.
Geldim ben geldim. Boş yapmayın. Valla vururum ha.